Git git. Bence sen de ananın peşinden git. Çocuklarımın anası. Bunca yıllık hayat arkadaşım. Soyadımı verdiğim karım. Beni sırtımdan vurmuş. Oğlum arkamdan dolanmış. Meğer ağacın kurdu içindeymiş be Agah. Ah Agah. Senin övündüğün o ailen seni içten içe kemirmiş, haberin olmamış.
Daha hızlı olamaz mısınız? Hadi Cenk hadi. Aç şunu Cenk hadi. Cenk.
Tamam Beril teyzeciğim. Annem ararsa, mesaj atarsa, gelirse sana bana haber ver olur mu? Yok, yok, yok bir sorun yok. Ee, şey anneme ulaşamadım da ben. Merak ettim. Tamam. Tamam görüşürüz.
Herkes magazin peşinde ya. Ya neredesin anne ya? Neredesin? Çıldıracağım ya. Kafayı yiyeceğim ben.
Tamam.
Annemle görüşmem lazım. Annemle konuşmam lazım. Annemin bana bunları anlatması lazım şu an.
Kızım tamam, sakin ol. Hem Şeniz Hanım başının çaresine bakabilecek bir kadın. Öyle mağdur olacak bir kadın değil ki. Gerçi Allah bilir bu sefer ne yaptı da Agah Bey'in canına tak etti. O da var.
Sen ne biliyorsun ya? He? Sen ne biliyorsun da böyle bilmeden bile emin oluyorsun da hüküm veriyorsun ya. Bunu yapmaya hakkınız yok. Hiçbirinizin bunu yapmaya hakkı yok.
Tamam, tamam.
Neredesin anne ya? Neredesin ya? Neredesin?
Bu böyle bitemez. Olmaz. Olmaz. Oh. Taksi! Siz daha Şeniz Karaçay'ı tanımadınız.
Bu kadar hızlı yürüyemezsin Şeniz cadısı.
Nasıl mahvolduğunu görmek istiyorum.
Allah bilir neredesin.
Dağ evleri, çiftlik evleri, loft, tekne. Karaçay mülkiyetine ait ne varsa hiçbirine giremeyecek Şeniz. Adamlara da söyle giderse içeri alınmayacak.
Anlaşıldı Agah Bey.
Çıkabilirsin.
Oh, içimin yağları eridi vallahi. Helal olsun Agah Bey'e. Kolundan tuttuğu gibi koydu kapının önüne.
Neler diyorsun Neriman Ana? Ya kaç yıllık yuva yıkılıyor. Yazıktır, günahtır. Şu ettiğin laflara bak.
Sen benim zil takıp oynamadığıma dua et. Oh!
Aa, ya o, o salonun hali ne öyle? Ne oldu burada?
Ne olacak? Deprem olmuş. Koskoca köşk Şeniz'in başına yıkılmış. Kız Nurten, anlatsana. Neden koptu kıyamet?
Hiç sormayın. Çok kötü şeyler oldu. Herkes böyle güzel güzel oturmuştu sofraya. Sonra Agah Bey geldi.
Ah! Ah! Oh!
Neden durduk? Çabuk olamaz mısınız?
Abla sanırım ileride kaza var.
Ya yürüsene kardeşim.
Cenk?
İşimiz var, gücümüz var ya. Yürü be kardeşim.
Cenk!
Hadi lan.
Cenk! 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 Cenk!
Cemre.
Cenk! Cenk! Cenk bak bana, iyi misin Cenk?
Yapamadım Cemre. Yapamadım. Yüklerimden kurtulamadım. Bitmeyecek. Bitmeyecek Cemre. Bitmeyecek.
Bitecek. Bitecek, bak gözlerime bak. Ben senin yanındayım. Cenk bak bana. Bırakma kendini Cenk. Yardım edin. Yardım edin.
Ambulans arasana. Acil ambulans ara.
Dikişim patlamış.
Abartılacak bir şey yok ya. Ben iyiyim, sen merak etme.
Doktor bey, ya gerçekten ben söz dinletemiyorum. Yani yarası daha çok taze, enfeksiyon kapacak diye korkuyorum.
Ne güzel. Sizinle bu kadar yakından ilgilenen üstelik hemşire bir eşiniz var. Bence ne kadar şanslı olduğunuzu hatırlayın. Ve lütfen daha dikkatli olun. En azından yaranız iyileşene kadar.
Evet, arada kızar bana ama ilgilenir sağ olsun.
Sizinki bayağı bir İstanbul turu oldu hanımefendi. Daha kaç kapı dolaşacağız böyle?
Sizin işiniz bu değil mi zaten? Ya neyi sorguluyorsunuz anlamadım ben.
Hayır, gidecek olduğunuz yeri bilmiyor musunuz gibi de o bakımdan.
Allah aşkına yorum yapmayı bırakın, işinizi yapın. İleriden sola döneceğiz.
Vela havle vela kuvvete.
Paranızı gönderiyorum.
Bir yamuk olmaz değil mi? Hemen geliyorsunuz yani.
Yamuk mu? Bu ne demek şimdi?
Yanlış anlamayın. Biz de emekçiyiz. Araba başkasının da o bakımdan.
Paranız gelecek. Merak etmeyin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Şeniz Hanım.
Ee, çocuklar evden çıkarken çantamı almayı unutmuşum da şu taksinin parasını öder misiniz lütfen? Teşekkürler.
Halletsen hadi.
Biz niye ödüyoruz abi?
Taksi kapıda oğlum. Verelim parasını. Olay çıkmasın şimdi.
Agah Bey'in kesin emri var. Kızmasın sonra. Vallahi ben cesaret edemem. Agah Bey yakar hepimizi sonra.
Ah, kart. Ah, merhaba. Kartımı evde unutmuşum. Yedek kartı alabilir miyim lütfen?
Kusura bakmayın Şeniz Hanım.
Efendim?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.